Ülkemizde yaşanan deprem felaketinden ötürü Milli Eğitim Bakanlığı camiası olarak ilk günden itibaren kenetlendik. Bakanlığımızın talimatlarıyla deprem bölgelerinde çok acil çadır ihtiyacı olduğunu öğrendik. Günlük 15 çadır dikiyoruz ve bunun ilerleyen zamanlarda daha da artacağını düşünüyorum. Çadırımız 11 metrekare. Bu süreçte meslek liseleri ile entegre bir şekilde çalışıyoruz. Bu gördüğünüz profili meslek liselerimiz üretiyor. Çadırımızı çalışırken AFAD ve Kızılay'ın şartnamesine bağlı olarak çalışıyoruz. Çadırımızda özellikle su geçirmez, alev geçirmez ve sıcak tutan %100 pamuk bir kumaş kullanılıyor. Burada kalıp çıkarıldıktan sonra kumaşlar kesime hazır hale getiriliyor. Çadırın kalıbını çıkarttıktan sonra çadırın bölümleri bu şekilde kesiliyor. Kumaşın kalıbı çıkarıldı, kesildi. Daha sonra çadırın tüm parçaları burada birleştiriliyor. İnsanlar birbirini yaşatarak yaşar düsturuyla hareket eden Milli Eğitim Bakanlığımız bu çadırları depremzedelerimize ulaştırıyor. Bu gördüğünüz çadır artık depremzede vatandaşlarımızın ısındığı yer olacak ve biz de ısınmış olacağız.